Öznur Yapıcı'nın kaleminden Kedi Balı. Anne, ne yapıyorum biliyor musun? Ne yapıyorsun bakayım? Merakla gözlerini bana çevirdi annem. Çaydanlık dedim. Elimde tuttuğum bir parça çamura verdiğim şekilden memnun bir ifadeyle. Sadece kapağı kalmıştı. Onu yapmak için bir parça daha çamur alıp elimle yuvarlamaya başladım. Hmm, pek güzel olmuş kızım. Bunu söylerken annemin yüzünde hafif bir tebessüm belirse de kaybolup gitti. Kafasını çevirip göz ucuyla baktı tepsinin üzerinde duran çamur parçasına. Son günlerde keyifsiz olduğu her halinden belliydi. Ama özellikle bugün hiç keyfi yoktu. Kuruyunca daha da güzel olacak diye devam ettim, yaptığım kapağı çaydanlığın üzerine yerleştirmeye çalışırken. Ellerime bulaşan çamurlar kurumaya başlamıştı. Hemen yanı başımda yanan sobanın sıcağı yüzüme vuruyor, yanaklarımın içten içe yandığını hissediyordum. Elbette kızım, elbette güzel olacaktır. Şimdi de çok güzel görünüyor. Elini uzatıp çaydanlığın tam oturmayan kapağını aldı. Kırmamaya özen göstererek kapağın kenarına şekil vermeye başladı. Üzgün müsün anne diye sormayı geçirdim içimden. Gözlerimle gözlerini yokladım. Sobanın üzerine astığı çamaşırlardan damlayan suların sobada çıkardığı sesten başka ses yoktu evde. Şimdi kuruması için sobanın yanına koyabilirsin dedi annem, çaydanlığın kapağını yerine koyarken. Kapak tam oturmuştu yerine. Eserimin etrafında bir tur attıktan sonra onaylar gibi başımı salladım. Beğenmiştim. Küçük bir kulpu bile vardı. Tepsinin üzerindeki çaydanlığımı yavaşça yerinden oynatıp kaldırdım ve sobanın yanındaki masanın üzerine koydum. İşte oldu dedim. Henüz yürümeye başlayan Ali'nin yetişemeyeceği kadar yukarıdaydı. Yaptığım çaydanlığı Ali'nin kırmasından ya da bozmasından endişe etmiyordum. Son günlerde evi sürekli süpüren, derleyip toplayan anneme iş çıkarmaktan endişeleniyordum. Sadece bugün dinlenebilmişti biraz, durgun ve keyifsizdi. Az önce uykuya dalan Ali'nin ardından fırsat bulup ancak oturabilmişti. Tepsiyi eline alıp altındaki örtüyü topladı. Hadi şimdi ellerini yıkayalım dedi ve göz kırptı. Ben ellerimi yıkamak için mutfağa doğru giderken kapı açıldı. Kömür almak için kömürlüğe giden babam elindeki kömür dolu kovayla içeri girdi. Kış yeniden gelmiş diye söylendi elindeki kovayı sobanın yanına koyarken. Buz, buz! Isıtmak için ellerini sobaya uzattı. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye boşa dememişler dedi annem gülümseyerek peşimden gelirken. Mutfağın kapısını açtı. Mutfak buz gibiydi. İçimin titrediğini hissettim. Kurumaya başlamış çamurları yıkamak için annemin açtığı musluktan akan suya uzattım ellerimi. Su da buz gibiydi. Ellerim o kadar üşümüştü ki annem hemen musluğu kapattı. Ellerimde hala çamur vardı. Neden kapattın dercesine başımı ona doğru kaldırıp yüzüne baktım. Tebessüm ediyordu.
Çok soğuk su dedi, musluğun hemen yanı başındaki bulaşık sepetinden kırmızı maşrapayı alırken. Biraz bekle, güğümden sıcak su alıp geleyim. Onaylamak için başımı salladım. Onu beklerken soğuk sudan kızaran ellerimdeki çamuru iyice birbirine sürmeye başladım. Ya ya yağmur, tarlada çamur, teknede hamur, ver Allah'ım ver, sicim gibi yağmur.